A B D Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez'i yürüttüğü Türkiye karşıtı kampanyalardan tanıyoruz. A B D, Menendez'in karıştığı rüşvet skandalı ile çalkalanıyor. Menendez ve eşinin rüşvet çarkını kısaca anlatalım. Hazırlanan iddianamede Haziran iki bin yirmi ikide Menendez'in evine yapılan baskına da yer verildi. Evinde yapılan arama sonucu çıkan bu altınların değerinin yaklaşık yarım milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Menendez çifti bu altınları aldıktan sonra bir külçe altın kaç dolar şeklinde Google'da arama yapmışlar üstelik. Sadece altın değil, nakit para, ev ipotekleri ve lüks bir aracın da rüşvetle elde edildiği iddianamede yazıyor. Menendez ve eşi Nadine Menendez paraları kıyafetlerin içlerine ve mektup zarflarına saklamışlar. Menendez'in evinden çıkan bu rüşvet servetini eşi Nadine Menendez vasıtasıyla kabul ettiği de iddianamede geçiyor. A B D'de yürütülen başka bir rüşvet davasının yolu da ilginç bir şekilde Menendez ile kesişti. Mısır hükümeti A B D'ye sattığı etleri Müslümanların yiyebilmesi için helal sertifikası veren şirketlerle anlaşıyordu. iki bin on dokuz yılına kadar ülkede yaşayan doksan milyon Müslümanın helal eti yiyebilmesi için dört ayrı firma ile çalışan Mısır hükümeti ani bir kararla tek bir şirketle çalışmaya başladı. Şirketin ismi I S G Helal, bu firmanın hiçbir tecrübesi yok ve henüz startup seviyesinde. Fakat bu koca ihaleyi alabilmiş. Şirket New Jersey kurulumlu. Ne tesadüf ki Menendez de New Jersey senatörüydü. İhalenin kamuoyunda tartışılmasıyla I S G'nin sahipleriyle Menendez'in eşinin arkadaş oldukları ortaya çıkmıştı ve Menendez'in her yıl Mısır'a milyonlarca askeri yardıma onay veren Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı olması da oldukça ironik. Suçlamalara göre Mısır, askeri ambargonun hafifletilmesi için Mısır doğumlu Wael Hana aracılığıyla Menendez'e ulaşıyor. Menendez Mısır için çalışırken Hana, Menendez'in eşini bordrolu çalışan gibi gösteriyor. Bir defasında Menendez Hana'ya seni Mısır'da devlet başkanından daha güçlü yapacağım diyor. Bu ilk de değil üstelik. Menendez iki bin on beşte de Floridalı bir göz doktorundan başta özel jetle seyahat, Paris'te beş yıldızlı bir otelde üç gün konaklama olmak üzere altı yüz bin dolar üstünde hediyeler kabul etmekten dolayı suçlanmıştı. Fakat bu savcılar iki sene sonra bu davayı bırakmışlardı. Senato Tarih Ofisi'ne göre altmış dokuz yaşındaki Menendez A B D tarihinde iki ayrı suç iddiasıyla suçlanan ilk senatör olarak kayıtlara geçti. Tüm bunlar üzerine Menendez'in senatörlük görevinden ayrılması bekleniyordu fakat kendisi bunu yapmadı. Bu suçlamaların kendisinin Latin kökenli olduğu için aceleye getirildiğini söyledi ve istifa etmeyeceğini açıkladı. Menendez daha önceki suçlamalar için de Türkiye ile uğraştığım için üzerime geliyorlar demişti.